Lan sakın bizi bırakma. Kaçın. Gelin lan buraya. Oo. Lan bu ne böyle? Ne icat etmişler bunlar böyle? Ha ha ha, beni özlediniz mi? Oo. Gelin buraya. Ola bunu Titan kameraman. Oo, gel lan buraya. Aa. Hı. Lan. Lan bu bomba, hemen şunu götürmem lazım. Titan kameraman buradayım, merak etme, bir şey olmaz bana. Gelin buraya. Aa, yediler zaten. Oh. Bir dakika. Ne oldu Spiderman? O doğru, G-Man'i yakalamamız lazım. G-Man gel buraya.